Beyoğlu'nda bar işletiyor. Ama başka şeyler yaptığından şüpheleniyorum. Evini falan gördüm. Öyle barcılıkla oturulacak ev değil. Duyduğum kadarıyla anadan babadan da zengin değilmiş.
Adı ne demiştin Kadir Efe?
Cihan Susuz Yalı.
Merak etme. Falsolu bir durumu varsa öğreniriz mutlaka. Sen bir iki gün müsaade et bana. Bir soruşturayım.
Hı hı.
Ne yapacağım ben Perihan ya? Çok zamansız oldu bu hamilelik. Yaman'a söylesem bir dert, söylemesem bir dert.
Ne bileyim ben anacığım ya. Sakin düşünelim. Hemen karar vermek zorunda değilsin nasıl olsa. Cihan'a söyleyecek misin peki?
Cihan'la ne alakası var ya? Yani tuhaf bir durum tabii ama sonuçta sahte bir evlilik bizimki. Hem ben dün gece konuştum Cihan'la. Bir an önce boşanalım dedim.
Ne dedi?
Ne diyecek? Tamam dedi tabii ki de. Toprak bu haldeyken ben nasıl kalkarım bu hamileliğin altından? Yok, en iyisi aldırmak galiba ya. İçine mi doğdu nedir? Efendim Yaman.
Feraye seninle konuşmam lazım. Görüşebilir miyiz?
Yarın görüşsek olur mu Yaman? Bugün ben pek uygun değilim.
Peki tamam. Yarın konuşuruz öyleyse.
Tamam, hoşça kal. Ben ne yapacağım şimdi?
Ne var, ne istiyorsun? Niye getirdin beni buraya?
Konuşacağız Servet. Önce sana bir içki ikram edelim de beynine kan gitsin. Servet Bey'e viski verin.
Tabii Cihan Bey.
Şş, bir tane daha ver.
Duydum ki hayatın kötü gidiyormuş bu aralar.
Sana ne benim hayatımdan?
Bana nesi şu. Sana iyi para kazandıracak bir teklifim var.
Vallahi bu ara para getirecek tekliflere hayır diyecek halde değilim. Derdin ne?
Kadir abi bunları imzalayacak.
Tamam.
Bu raporlar da dün gelmiş.
Hı hı. Nerede kaldınız oğlum?
E söylemedim mi abime?
Ya ben onu unuttum ya.
Nasıl yani? Unutulacak şey mi bu abi?
Ne oldu be?
Abim Mine'ye evlenme teklif edecek.
Bak bunu seçtik.
Ay çok güzelmiş Mesut. Hayırlısı olsun canım.
Sağ ol yenge.
Tebrikler aslanım.
Sağ ol abi. Önce bir anneme sorayım da bakalım o ne diyecek.
Hı hı.
Sonra bir tatsızlık çıksın istemiyorum.
Aferin lan. Sor tabii. Bari sen düzgün davran. Sonra bizim gibi olursun.
Ne varmış halimizde Necip?
Ya bir şey olduğu yok. Ben takıldım lafın gelişi.
Sen abimin sözüne bakma yenge. Hadi gel biz mutfağa gidelim.
Şaka yaptım.
Otur, otur.
Gel.
Anne. Biliyorum zamanı değil. Ama şu son olaylar bana hayatın çok kısa olduğunu öğretti. Ben bir karar verdim. Mine'ye evlenme teklif edeceğim.
İyi düşünmüşsün oğlum. İnşallah mutlu olursun.
Anne?
Şu son birkaç gün içinde çok şey anladım. Ama artık Geç. Çok geç. Ben mahvettim. Yaman'ın da Kevser'in de hayatlarını ben mahvettim. Kevser'i o alçak servetle evlenmeye ben ittim. Yaman'ın evliliğini de ben mahvettim. Kevser'im. Kevser'im öldü gitti. Yaman'ım da yaşayan bir ölü artık. Kızımın da oğlumun da sebebi oldum. Bari sen kaç kurtul. Mutluluğu yakaladıysan kaçırma. Kaç kurtul. Kaç kurtul.
Bugün arkadaşı Perihan'la doktora gitti. Biraz uğraştırdı ama niye gittiğini öğrendim.
Tamam, gidebilirsin.
Peki.
Takibe devam et. Senden kurtulamayacak mıyım ben Yaman iti? Servet, düğmeye basıyoruz. Hadi bakalım göreyim seni.